Cam kenarı koltuğunuzda uçuşunuzun tadını çıkartırken manzaranız birden bire bu agresif misafirler tarafından bölünse ilk tepkiniz ne olurdu? Kuvvetle muhtemel uçağınız bir interception'a yani önlemeye maruz kalıyordur. Birçok filme konu olan bu durumun en ilginç örneklerinden birisi, yakın zamanda Kolombiyalı bir öğrenci pilotun ilk solo uçuşunda yanlışlıkla uçuşa yasak bir sahaya girmesi sonucu yaşandı.
Yeah, listen. We fucked up.
Önleme, uluslararası hava hukuku tarafından çerçevesi tanımlanmış legal bir müdahaledir. İzinsiz olarak bir ülkenin hava sahasının ihlal edilmesi, uçuşa kapatılmış yasak bir sahaya girilmesi, illegal bir faaliyette bulunulduğundan şüphe edilmesi, belirlenen uçuş rotasından izinsiz olarak ayrılmak gibi nedenlerle uçağınız askeri jetler tarafından önlemeye maruz kalabilir. Bu durumda pilotunuzun yapması gereken tek şey verilen talimatlara uymak olacaktır.